Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle lineer dönüşüm konusunu işleyeceğiz. İngilizce literatürde linear transformation olarak geçiyor. Şimdi lineer regresyon videomuzda, yani bir önceki videomuzda farklı bir çözümün olduğundan bahsettim matrisler kullanarak. Fakat ona geçmeden önce iki tane konu var. Ona değinmek istiyorum. Bunlar matematik konuları olacak. Bu konuları biliyorsanız bu arada bu iki videoyu geçebilirsiniz. Serinin asıl amacı sıfırdan yapay zeka olduğu için bu konuları da yani bu konulara da değinmeden geçmek istemiyorum. Şimdi lineer dönüşüm oldukça önemli bir konu yine lineer cebirde. Çünkü uzayı bükmeyle veya işte eğmeyle ilgili bir konu. Vektörlerle ilgileniyoruz zaten burada. Şimdi birazdan göstereceğim. Ve bir sonraki videomuzda da determinant konusuna değineceğiz. Oradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi lineer dönüşüm için şöyle basit bir koordinat sistemi çizerek başlayalım. İki boyutta çalışalım şu anda. R ikide X ve Y olarak çizdim. Şimdi R iki uzayında çalıştığımız için bizim iki tane birim vektörümüz olacak. Bir tanesi i birim vektörü. Bu nedir? bire sıfır. Bir de j birim vektörü. Bu da sıfıra birdir. Ve bunlar şu şekilde gösterilir, öyle değil mi? İşte şu tabi tam çizemedim ama bir birimlik i birim vektörümüz. Şurada bir birimlik j birim vektörümüz. Arkadaşlar bu sabit, yani bizim bildiğimiz klasik koordinat düzleminin işte birim vektörleri. Ve bildiğiniz gibi x mesela yatay gidiyor, y düz gidiyor yukarıya doğru. Bunlar değişebilir. X'teki bir birim daha uzun olabilir ve dönebilir. Yani şu yeni x y düzlemi ol- olabilir. Şöyle bir düzlem. Lineer dönüşüm sonucunda neyi elde ederiz? Dönme, yansıma gibi uzayda değişimler elde ederiz. O yüzden zaten dönüşüm denir. Lineer dönüşüm. Farklı bir şeye dönüşür çünkü artık. Sizin o bildiğiniz, yani bizim bildiğimiz klasik düzlemden farklı bir şeye dönüşür. Burada şöyle daha basit bir görselleme kullanacak olursak nokta üzerinden gösterelim. Şunu bizim bildiğimiz uzay varsayalım. Lineer dönüşüm sonucunda bu uzay böyle dönebilir, rotasyona uğrayabilir, yansımaya uğrayabilir, daralma, genişleme, bir sürü bu şeylere tabi olabilir. Mesela hem böyle dönmüştür hem de genişlemiştir. Bu da oluşabilir.
Şuradan yapalım. Görüldüğü gibi mesela buradaki alan bir birimse şuradaki alan iki birime çıkmıştır. Ve artık bu yeni uzayımızdır. Bu konu yapay zekada da oldukça kullanılıyor. Hatta daha ileri ileri yani bir gelişmiş yapay zeka metotlarında P C A gibi metotlar var. Bu boyut düşürme ile ilgili. Oralarda lineer dönüşüm çokça kullanılıyor. Bilgisayar bilimi al-, alanında görüntü işlemede özellikle bu resmin işte döndürülmesidir, ondan sonra büyütülmesi vesaire gibi konularda da yine lin-, lineer dönüşüm kullanılıyor. Şimdi lineer dönüşümle ilgili daha da güzel bir göz-, görselleştirme yapmak için, e, Desmos'u kullanacağım. Yine size göstereceğim. Fakat ona geçmeden önce matematiksel kısmını da konuşalım. Yeni elde edilen vektör, T vektörü diyelim biz buna. Bir tane A matrisi ki bu dönüşüm matrisinin ta kendisidir. Bir de V vektörü. Bu V vektörüne bu A matrisi uygulandığında yeni elde edilen vektör T vektör olmuş oluyor. Örneğin I birim vektörüne şöyle bir dönüşüm uyguladığımızı varsayalım. bir, sıfır, sıfır, bir çarpı bire sıfır. Acaba bu dönüşümü uyguladığımızda ne elde ederiz? Burada hemen çarpmayı artık kısaca yapabiliriz. Şöyle iki olur. Şunu da çarptığımızda sıfır oluyor. Aynen. ikiye sıfır elde ederiz. Bakın buradayken i birim vektörü nasıl? Bir birimlik. Yani şöyle bir birim. Şurası bir birim. Yeni elde et-, ettiğimiz uzayda aslında buna da şey diyelim. Transform edilmiş i birim vektörü ise artık gördüğünüz gibi iki birim. Yeni uzayımızdaki i birim vektörü aslında iki birim olmuş oldu. Bu da i birim vektörü. Aslında bu da kendi içerisinde bire sıfır. Fakat biz dışarıdan baktığımızda ikiye sıfır olarak görüyoruz. Şimdi bunu Desmos'ta gösterelim. Buradaki kodları arkadaşlar bir sürü Desmos kodu var. Bunların hiçbirini ben yazmadım. İnternete zaten direkt Desmos Linear Transformation yazdığımızda çıkıyor. Yani bunu hazır olarak yapmışlar. Biz de şimdi kullanacağız. Burada yeşille gördüğünüz i birim vektörü iken kırmızı ile gördüğünüz vektör j birim vektörü. Ve burada da dönüşüm matrisini yazmışlar. Daha sonra burada animate değeri var. Sıfırdan bire girdiğinde tamamlanıyor. O bize geçişi de göstermek istemişler. Şimdi mesela şuraya üç girelim, buraya iki girelim, buraya bir, şuraya da eksi bir yapalım. Ve bunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi iki boyutlu uzay, iki boyutlu düzlem kaymaya başladı. Ve bunu ben hızlandıracağım şimdi.
Bakın farkındaysanız artık düzlem de döndü. Döndü. Arkasına geçti şu anda. Ve yenisi bu şekilde. Bakın şu kırmızı neydi? J birim vektörüydü. Yeşil ise I birim vektörüydü. Öyle değil mi? Sıfıra çekelim bakalım. Bakın yeşil I birim vektörü. Fakat şu anda arkaya döndüğü için yeşil üstte duruyor mesela. Böyle bir düzlem elde etmiş olduk. Mesela devam edelim. Şuna bir diyelim. Şunu pardon sıfır alalım öncelikle. Böyle bakalım bir de. Şimdi oynatıyorum. Başlattım. Bu şekilde ilerletiyorum. Uzayım dönüyor mu? Dönmedi. Fakat böyle bir düzlem elde ettik. Bakın yeşil yani i birim vektörü şu aslında i x eksenimiz olmuş oldu. Şu kısım. Şu kısmı ise y eksenimiz olmuş oldu. Lineer dönüşüm kısaca bunu yapıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz uzayı eğip büküyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.